Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Kazıklı'dayız. Arkamdaki manzarayı görüyorsunuz. Muhteşem bir yerdeyiz. Şimdi burada ne tanıtmaya geldim? Denize sıfır, üç yüz altmış beş metrekare bir arazi tanıtmaya geldim. Hisse arkadaşlar burası. üç yüz altmış beş metrekare hisse alacaksınız. Denize sıfır neresi? Yol, yolun sonu. Yan yana. Düşünün. Çok güzel bir yer. Yatırımlık gerçekten harika bir yer. Para kazandıracak bir yer. Fiyatımız ne? sekiz yüz elli bin T L, üç yüz altmış beş metrekare hisse alacaksınız. Ben normalde hisse alımına karşıyım biliyorsunuz. Söylüyorum da bunu ama kuş ötmez kervan geçmez bir yerde hisse alımına karşıyım. Böyle denize sıfır şehir içinde bir hisse alacaksanız alın. Para kazandırır. Para kazandırır. Şimdi burası ne yapılır ne olur onu da söyleyelim. Burası arkadaşlar denize sıfır. Yarın bir çay bahçesi yapılabilir, dükkan yapılabilir ya da şöyle düşünün, güzel bir site yapılabilir. Sizin hissenizi daha değerli bir fiyat alabilirler ya da size buradan dükkan ya da ev verebilirler. Çünkü buraya müteahhit girdiğinde illaki sizin hissenizi almak zorunda. üç yüz altmış beş metrekare hisse. Toplamda sekiz dönüm yedi yüz metre civarında bir e, büyüklüğü olması gerekiyor. Tam olarak hatırlamıyorum. Çok güzel bir yerdeyiz. Harika bir yerde. Şöyle denizi de bir gösterelim mi? Denizin suyu çok temiz arkadaşlar. Sadece burada bir çevre düzenlemesi yapılacak. Burada sadece bir çevre düzenlemesi yapılacak. O da şöyle söyleyeyim. Arkaya yine site yapıldı. Bakın karşıda inşaatlar var, yapılanlar var. Seneye yüz iki yüz tane yapılacak yer var. Sadece bir temizlik lazım. Suyu aslında çok temiz, çok güzel bir suyu var. Burada bazen böyle e, siyahlık oluyor. O da neden biliyor musunuz? Daha önce karşı tarafta bir yangın olmuş burada. O yangının hala külleri buraya vurmuş. Onun bir e, kirliliği var. Temizlendikten sonra tertemiz. Şurada dört dönümde e, bir arazi vardı biliyorsunuz. Orayı da tanıtıyoruz. Orası da halen satışta. Ama şu manzarayı bir gösterir misin? Şöyle bir yakınlaştır. Hazır bulutlar da böyle dağın üzerinden kalkarken muhteşem bir görüntü var. Harika bir yerdeyiz. üç yüz altmış beş metrekare. Ben para kazanılmayacak, mantığıma yatmayan hiçbir yeri daha önce tanıtmadım. Bundan sonra da tanıtmam. Burası para kazandıracak bir yer arkadaşlar. üç yüz altmış beş metrekare. Bugün İstanbul'da yine bir deprem oldu. Bursa merkezli galiba bir sallandı. Bakın artık bırakın şu şehir hayatını. Gelin burada bir tane tiny house koyun. Şu an yapabilirsiniz. Şu an tiny house'unuzu koyup oturabilirsiniz. Çünkü hissedarlar var ama çok da problem değil. Siz kendi yerinizi belirleyip yapabilirsiniz. Bu çok problemli bir e, olay değil ya da süreç değil arkadaşlar. Ama yaparsanız, alırsanız da kar edebileceğiniz bir yer. Şöyle söyleyeyim, ben Akbük'te arsa aldım biliyorsunuz değil mi? İnşaat yapıyorum. Şimdi oradaki arsa dört hisseliydi.
Hissedarlardan biri de bizim çok yakın tanıdığımız bir abimizdi. Zamanında küçük bir hissesi satılıkmış, almış. Sonradan hisseleri toplam satışa çıktığında ben aldım. Para kazandı mı? Kazandım. Bakın şehir içinde dört yüz metrekare arsa dört hissedardı. Böyle düşünün arkadaşlar. Burası da para kazandıracak bir yer. Şimdi hobi bahçeleri falan satıyoruz. Görüyorsunuz. Gördüğünüzde satılanlar da var. Bodrum yoluna sıfır. E şimdi orayla burayı kıyasladığımda denize sıfırsınız. Ne olursa olsun buradan para kazanırsınız. Şöyle devam edelim. Şöyle bir gösterelim. Şu ormanı bir gösterelim. Bakın buraya o kadar çok ev yapıldı ki. Karşıda otel var. Orayı da daha önceki videolarda görürsünüz. Şu ağaçların arasında bin sürü ev yapıldı. Fiyatlar on beş on altı milyondan satılıyor. Bakın bizim arazimiz tam sitenin önü arkadaşlar. Sitenin önünde bir yol var. Yoldan sonra o sekiz dönümlük arazi başlıyor ve burada da üç yüz altmış beş metrekare hisse satın alacaksınız. Dediğim gibi mantığıma uymayan hiçbir yeri tanıtmadım. Burası şu anda tarla vasfında. Yarın imara açılırsa büyük ihtimal günübirlik tesis olarak açılacaktır. Ya da işte e, otel imarı gibi bir yer olacaktır. E, tam imar açıldığında ne olarak kesinleşir onu bilmiyorum ama çok da güzel olur. Para kazandırır mı kazandırır mı? Maksat ne? Para kazanmak, yatırım yapmak. sekiz yüz elli bin T L'ye yatırım yapacaksınız ve para kazanacaksınız. sekiz yüz elli bin T L'ye şu anda sadece ülkemizde i on, i yirmi tarzında küçük arabalar alabiliyorsunuz. Ama burası ömürlük bir yatırım. Yatırımınızı yapın. Daha önce bu sitenin yanında arsalar sattım. yirmi tane arsamız vardı. Hemen yan tarafında bakın telle çevrili yer. Orada da inşaatlar başlayacak bu sene. yirmi tane arsa sattım. Satarken çok defada video çektim. Arkadaşlar alın burayı dedim. Alın burayı dedim. O zaman yüz bin euro civarında falan bir rakam yapıyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam yüz yüz on bin euro civarında. Şu anda arsalar iki yüz bin euro civarında arkadaşlar. Bir sene. Bir senede birebir kazandırmış bir yerden bahsediyorum. Kazıklı gibi bir yerde zeytinlik almaya bile kalksanız on dönüm, yeri düzgün bir zeytinlik almaya kalksanız on beş milyondan başlıyor. Bakın buralar değerli yerler. Buralar Akbük'ten sonra gelinecek tek yerler çünkü etrafımız tamamen doldu. Karşıda site yapılıyor, hemen arkasında site yapılıyor. Yine hemen şu tepenin arkasında üç yüz tane daire yapılıyor. Ve bunun çoğu da satılmış. Buralar gerçekten mükemmel yerler. Zaten yıllardır beni takip eden insanlar burayı kesin alacaktır, kaçırmayacaktır. Şu manzarayı görünce zaten başka bir şeye gerek yok. Getirin tiny house'unuzu koyun oturun. İsterseniz de kalsın. Ama burası sizin için bir yatırım. Torununuza kalacak bir yatırım değil. Hemen sizin için para kazandıracak bir yatırım. Bu manada söylüyorum. Bu yüzden arkadaşlar fırsatları değerlendirin. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Daha önceki o arsalar dedik ya, euro bazında, dolar bazında kazandırdı. Bakın yani dolar, euro yükseldi ama siz yine e, dolar euro bazında döviz cinsinde birebir kazandınız. Alanlar da şu an çok mutlu. Alanların hepsiyle de görüşüyorum. Bir tane de benim vardı orada biliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden fırsatları değerlendirin. Yer çok güzel, manzara harika. Gördüğünüz gibi burada bin sürü yat, tekne özellikle yaz aylarında çok daha sık geliyor. Şimdi buranın sahilinin temizlenmesi lazım.
Bunda hemfikiriz. Büyük ihtimal bu yıl içerisinde temizleyecekler. Neden? Çünkü arkada yüz tane iki yüz tane inşaat yapıldı, yukarıda yapıldı. Bu insanların denize girmesi gerekiyor. E tabii ki belediyenin de buradan sahili temizlediğinde para kazanması gerekiyor. Nedir burada bir sosyal tesis? Şezlong kiralamada dahi belediye para kazanıyor. Bu yüzden arkadaşlar fırsatları değerlendirmek gerekiyor. Bakın yolun hemen yan tarafı. Drone görüntülerinde de göstereceğim. Yolun hemen yan tarafında denize sadece yirmi otuz metre mesafede bir arazi sunuyorum size. Gerçekten para kazandıracak bir yer. Çok uzatmak istemiyorum. İleride kahvaltı yapabileceğiniz yerler de var. Şu dağın o tarafı bir çekebilir misin? Ne kadar güzel manzarası var değil mi? Tam Karadeniz havası. Muhteşem bir yer. Denize de sıfırsınız. Buradan da denize girilebiliyor ayrıca. Yazında zaten videolarını çekmiştik. Girenleri de görmüştünüz. Sitenin hemen ön tarafındayız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Gerçekten güzel bir yatırım fırsatı.